Mecnun. Mecnun.
Bu ne oldu ya?
Daha kurcalayacağım onu Mecnun.
Ya bunu anlamadığım gibi açma kapama tuşu mu yok bunun? Niye olduysa hiç anlayamadım ya. Bu ne kadar karışık bir aletmiş ya. Açılmıyor arkadaş. Her türlü işkembesini çıkardım.
Ha.
Açamıyorum bir. Açma tuşu mu yok acaba?
Uğraşmasan mı acaba onunla?
Ya nasıl uğraşma? Beni çektiler bütün gün mahallede bununla çektiler beni ya. Yakaladım hayvanlar kim koymuşsa artık. Ne var içinde bulamıyorum da bir şekilde.
Evet, gerçekten mahallenin onun bunun işi yok zaten. Bütün gün senin bununla çekeceklerdi değil mi?
Nasıl? Bütün gün beni çektiler bununla işte. Buldum onu ondan sonra. Aha bir şey açıldı ama.
Tamam hadi sen simidini yedin mi? İstiyor musun bundan? Çünkü ben işe gitmem lazım. Gerçekten şirkete gitmem lazım. Bir sürü işim var daha.
Bir süre şimdi var.
Hı.
Allah Allah sen ne iş yapıyorsun? Bana bir onu anlatsana tam olarak. Yaptığın işi bir anlayayım ben ya. İşi varmış.
Bilmiyorsun sen benim ne iş yaptığımı. Hayır, adamlarla toplantılarım var işte. Yeni şey aldım ya, iş aldım ya ben.
Ya burada bir delik var acaba bununla mı ilgisi var? Buna. Sen o adamlar dediğin o adamlarla zaten bir uzak dur ya.
Ay.
O adamlarla senin ne işin olur ya? Onlar ne ediyor belli olmayan tipler ya. Güven vermeyen böyle çapulcu tip insanlar onlar. Ne işin var senin o adamlarla? O hiç sevmediğim insan tipleri.
Kıskanıyor musun sen acaba?
Ne yapayım?
Kıskanıyor musun?
Kimi kıskanacağım acaba? Ben o neyini Bana bir örnek ver. O adamın ben neyini kıskanayım acaba? Bir anlat onu bana ya.
Birkaç tane bir şey saymam lazım. Mesela adam yakışıklı, zeki, işte çevreye duyarlı, aktivist.
Aktris mi? Ha bir de oyuncu. Hii, bir de oyuncu çıktı adam ya. Başımıza oyuncu eksikti. En sevmediğim meslek grubundaki insan ya. Bir de o... Bağlayalım istiyorsan var tanıdıklarımız var ya o camiada. Yapayım mı aranızı? İster misin?
Gerçekten. Evet. Hı. Tamam. Şöyle yapalım şimdi. Sen bunu böyle kurcalamaya devam et. Mutlaka çözeceksin çünkü ben inanıyorum. Bu simidi de sana vereyim. Sen burada devam et. Çünkü benim gerçekten gitmem lazım. Tamam mı? Tut bunu da. Vallahi. Çünkü ben yani böyle seviyorum seni. Tamam mı? Al bunu da. Hadi.
Artistlerle mi uğraşayım bu saatten sonra? Ezip gidiyor millet ya. Ne hale düştüm yemin ediyorum. Şurada ne hale düştüm. Bu da açılmıyor. Açılmayan bir kamera yapılmış. Kırık mıdır? Bunu açmayı bilen var mı?